Merhabalar e, arkadaş, merhaba arkadaşlar. Bugün e, yapmış olduğu, Steam'in yapmış olduğu e, e, yaz etkinliklerinde ödül veriyor. Örneğin e, size şuradan göstereyim. Hatta oyunları da şöyle görün. Şöyle avatar, ifade galiba bunlar. Tam bilmiyorum ama bakmadım. Ödüller veriyorlar. Arka plan ya da ifade olabilir. Buradan oy- oyunları şimdi e, asıl esas oyunları bulmakta. Şöyle oyunları da göstereyim. İpucu yazıyor. Hadi oyunu bul diyoruz. Bir dakika giderse. Şöyle yüklensin yavaş yavaş. Evet, burada yapmamız gerekenlerden birisi e, ya, yapmamız gerekenler biz kategoriden tek tek bakıp bulmak ama yani öyle bulunmuyor. Örneğin şöyle hadi oyunun adını yazalım gibi çıkmıyor o şekilde arkadaşlar. Yani buradan böyle tek tek baka baka aramanız lazım. Şöyle size de gösteririm, hem kolaylık olur size. Böyle tek tek arayalım. Bu taraflarda da çıkabiliyor. Üst tarafta çıkıyor ama yani üst tarafta bulunmuyor. Genelde arka taraflara atıyorlar. İlk taraflara koyulmamış yani. Ben öyle buldum. Size farklı olabilir. Ben bilmiyorum çünkü. Burada oyunu aramaktayım şu an. Ne kadar da ayıp şeyler olsa da, kötü şeyler çıksa da pek de umurumda değil. Şöyle oynamayı, oyunu bulmaya devam edelim. Bu arada oyunu bulduğunuzda thanks yazacak. Yani dört rakam çıkacak. Buradan da arayalım. Yani oyunu aramanız gerekiyor. Anlatabildiğim kadarıyla anlamışsınızdır umarım. Oyunu bulmak bir zahmetli iş. Bu arada gittikçe daha çok zorlaşıyor oyun farkı falan. E, diyelim daha az oyun çıkıyor ilk başlarda. Sonlara doğru daha fazla oyun çıkıyor. Bu arada birazcık hafif hastayım, üşüttüm kendim. Yani burnum çekmemden özür dilerim. Oyunu aramaktayım şu an. Bulursam yani güzel olacak. Ödüller veriyor, avatar veriyor dediğim gibi. Beğenip abone olursanız sevinirim. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Daha fazla göster diyelim. Ah, buldum. Aynen böyle arkadaşlar. Thanks yazacak. Görev sayfasına tekrar gitmemiz lazım. Görev sayfasını aynen buldu, bulduk. Aynı şekilde böyle tek tek bakmanız gerekiyor ama gerçi önerim sonlara bakın. Yani sonlardan çıkıyor. Bu şekilde. Aynen ödülü verdi. Daha e, birkaç tane kaldı işte. Bunları yapmanız lazım. Yani videom bu kadar da beğenip abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.